Aren Haber'den hepinize merhabalar. Amedspor Başkanı Aziz Elaldı'nın acı günü. Amedspor Kulüp Başkanı Aziz Elaldı'nın annesi Sürme Elaldı bugün hayatını kaybetti. Amedspor kendi resmi X hesabında başsağlığı mesajı yayınladı. Mesajda şu ifadeler yer alıyor. Amedspor Kulüp Başkanımız Aziz Elaldı'nın kıymetli annesi Sürme Elaldı'nın hayatını kaybettiği derin bir üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayız. Merhumeye Allah'tan rahmet, başkanımız ve ailesine başsağlığı diliyoruz ifadelerine yer verdi. Öte yandan taziyenin yarın Merkez Bağlar ilçesinde bulunan Bingöl Yamaçlılar Taziye Evi'nde kurulacağı bilgisine yer verildi. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.